Kendimizi bile şikayet ettik. Kayıtlı bir çözüm olsun diye. Yine ilgilenen yok. Ben veteriner hekim Mutlu Töre, Balıkesir bölgesinde domuz yetiştiriciliğiyle uğraşmaktayım. İlk dönem başladığımızda Gönyeli'de kesim yerimiz bulunmaktaydı. iki bin yirmi iki yılında bu kesim yeri kapatacağını söyledi. Yetiştirdiğimiz hayvanlar elimizde kalıyor. Yurt dışından gelen bütün domuz ürünleri her yerde satılabildiğinden, Güney Kıbrıs'a geçip de herkesin domuz eti alabildiğinden bizim ürünümüz herhangi market, otel veya kasaplarda satış görmemektedir. Veteriner dairesine gittiğimiz, başvurduğumuzda bütün domuzlarımızı kayıtlayıp yeniden kulak numarası, farklı bir kulak numarası çakıp kesim yeri göstereceklerini söylediler. Ama beş ay var bekliyorum. Zaten bir nesil kesildi. Domuz numarası da yok. Talep ettiğimizde de zaten ellerinde numara yok. Birçok domuz yetiştiricisi olmasına rağmen hepsi şu an beni arayıp hayvanlarını satacakta olmakta olduklarını, hiçbir çarenin olmadığını söylüyor. Burada biz arayıp kendimizi bile şikayet ettik. Kayıtlı bir çözüm olsun diye. Yine ilgilenen yok.